Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile burada karşınızdayız. Öncelikle bu videomuz bu altcoin nedir serisinden olacak. Bu videomuzun adı bu altcoin nedir? Gate Token arkadaşlar. Her videomuzda yaptığımız gibi Gate Token ile ilgili vizyonu, misyonu, geleceği ve kendi düşüncelerimizle birlikte sizlere olabildiğince teknik temel desteğiyle birlikte olabildiğince bilgilerimizi aktarmaya, yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle bakalım Gate nokta io Gate Token nedir? Kendisi ne işe yarar? Bunları bir konuşalım. Şimdi biliyorsunuz ki aynı mantık, bu işi ilk yapan Binance. Binance bu işi yaptıktan sonra bir borsa tokeni çıkardıktan sonra bu borsa tokenini değerlendirmek adına hem yakımlar yapmaya başladı hem de borsa tokeninin kullanımını daha aktif etmek için komisyon indirimleri yaptı. Aynı zamanda Binance Chain, yani bir altyapı oluşturdu ve bu tokeni bu chain üzerinde kullanımını daha aktif hale getirdi. Yeni projelerde Binance Labs projesiyle de bunu entegre edip ön alımları yine aynı şekilde kendi coin'inin daha fazla arz oluşturacak şekilde, talep oluşturacak şekilde bir sistem kurdu ve bu sistemde tıkır tıkır işledi arkadaşlar. Her ön satın alımlarda, I C O'larda, Binance Labs'tan çıkacak olan coin'lerde B N B ile alabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendi altyapısında, e, stake özelliği ekledi. Swap özellikleri ekledi. Şimdi bunun kopyası Gate nokta io yaptı arkadaşlar. Aynı şekilde tabi bu yeni değil. E, bu token iki Mart iki bin yirmide başlamış. iki Mart iki bin yirmide Gate nokta io kendi tokenini çıkarmış. Biliyorsunuz ki birçok altcoin direkt Binance'a girmiyor. Çıktığı zaman ya Gate nokta io'ya giriyor ya da Huobi'ye giriyor arkadaşlar. Buraya giriyor, öncesinde uzun bir süre buralarda kalıyor ucuz fiyatlara. Hatta videoyu izleyen birçok arkadaşım da öncesinde Gate nokta io'dan alıp Binance'a girip değerlenmesini bekliyor birçok coin'in projesine güvendiği. Şimdi bu Gate nokta io'nun tokeni de burada adamlar Türkçe dil desteği de var. E, Türkçe dil desteğinde burada çok net bir şekilde yazmışlar. Borsa tokeni olmuş. O zamandan beri Gate nokta io ile birlikte gelişiyor. Aynı zamanda erken aşamada Gate nokta io point alıcı bu şekilde dağıtıldı ücretsiz. İlk arzı bir milyar adetmiş. Sonrasında yedi yüz milyon adeti yakılmış arkadaşlar. Şu anda maksimum sirkülasyon üç yüz milyon adetmiş ve aynı zamanda her yakımda, yani yakımları da devam ediyormuş ve her yakımda da doğal olarak fiyatı değerleniyor. Bir ve az önce anlattığım Gate, bunlar da bu adamlar da Gate Chain altyapısını kurmuşlar ve bu altyapı üzerinde bu tokenlerini işleme almışlar. Bu tokenle işlem yapmakta komisyon indirimi var, projelere önceden katılmak var, işte V I P kademe yükseltme var, işlem ücretli etkinlikleri var daha ucuza. Tabii özel etkinlikler var. Binance'ın kopyası arkadaşlar. Yani Binance'daki B N B ile yaptığı işlemleri aynı şekilde G T Gate tokenle yapabiliyorsunuz. Akıllı sözleşme desteği var kendisinin. Burada detaylı bir şekilde açıklamışlar.
Burada alıcıya ücretsiz hediyeler veriyormuş. Etkinlikleri katı-, etkinliklere katılıyormuşsunuz. Stake özelliği var aynı zamanda. Likidite özelliği var. Yani borç verebiliyorsunuz. Belli bir şey karşılığında, ödül, ücret karşılığında borç verebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendi sitesinde tek tek bunları nasıl yapacağınız, karşılığında neler alacağınız hepsi yazıyor arkadaşlar. Bakın burada toplam arzı göstermişler. üç yüz milyon arzı varmış. Toplamda yüz otuz dört milyonu yakılmış. Buradaki dolaşım miktarında toplam arz üç yüz milyonmuş arkadaşlar. Yakılan jeton miktarını burada yüz otuz dört milyon olarak, tabi o yedi yüz milyondan sonrası bu. Burada gerçek dolaşım kaynağı yüz otuz beş milyon, mevcutta yüz altmış beş milyon. Yani burada demek istediği otuz milyonu bir yerlerde kilitli ya da stake'li arkadaşlar. Burada da depolanan miktar otuz milyon adet olduğunu belirtmişler. Burada hangi tarihten bu zamana kadar hangi cüzdan blok numaralarıyla ne kadar token yaktıklarını da göstermişler arkadaşlar. Burada duyurular var kendi sitelerinde. Bu coin'in burada duyuruları var. İşte Wall Street varmış mesela on bir gün önce. beş saat önce mesela ödüllerin iki gün içinde yüzde elli altıya varan getirisiyle otuz dört kez sınırlı, sınırlı likidite madenciliği ödül havuzunu kapatacak diyor. Yani yüzde elli altı ile fullenecek ödül havuzumuz diyor. Burada satış çiftleri eklenmiş. B U S D'ye eklemişler. Yani borsa aynı zamanda gelişiyor. Burada kendisine kaydolup, yani borsaya kayıt olup bin dolara kadar da ödül verdiklerini yazmışlar arkadaşlar. Tabi yatırım yapmak isteyen arkadaşlarım daha detaylı incelemeleri gerekiyor biliyorsunuz. Şimdi CoinMarketCap'teki verilerine bakalım. Demiştik e, dolaşımdaki total supply'si üç yüz milyon adet. CoinMarketCap'te kendisi yüz otuz dördüncü sıraya oturmuş durumda. Şu anda dolaşımda yetmiş dokuz milyon adet mevcutmuş. Market cap'i iki yüz kırk üç milyar do-, iki yüz kırk üç milyon dolarmış arkadaşlar. Şu anda bu zamana kadar da çıkmış olduğu en yüksek rakam on üç dolarmış. Düşmüş olduğu en yüksek rakam da sıfır nokta sıfır dokuz dolarmış arkadaşlar. Burada listelendiği borsa bakacak olursak kendi borsası zaten var. Huobi, Bitfinex. Burada sadece bir Binance desteği gözükmüyor. Burada bu Binance'a girdiği zaman bu token bayağı değerlenir. Sonuçta bu da bir borsa token arkadaşlar. Adeti de az ve yakım aktiviteler, aynı zamanda altyapısında kullanılma. B N B coin'in patlamamış hali gibi, çünkü benim bildiğim kadarıyla Gate nokta i o borsası çok fazla kullanılıyor. Yeni çıkan altcoin'leri alım fırsatı olduğu için. Yani yeni çıkan altcoin'ler videonun başında söylediğim gibi Huobi'ye ya da Gate nokta i o'ya genelde giriyorlar. Yani burada dolaşım, sirkülasyon mevcut ve oldukça fazla arkadaşlar. Burada sirkülasyon olduğu için, bu tokenin de avantajları olduğu için ve bu, da, bu token de bu kadar sirkülasyonu fazla olan bir borsanın tokeni olduğu için yükselme ihtimali bana göre oldukça yüksek. Son olarak temel teknik anlamda kendisine bakalım. Temel teknik anlamda günlük, e, grafiğimizde, e, dip noktadan tepe noktaya Fibonacci çektiğimizde biliyorsunuz ki sıfır nokta yetmiş sekiz altı, sıfır nokta seksen sekiz altı değer aralığı uzun vade için akümüle alanıydı.
Kendisi sıfır seksen dört altı Fibonacci'ye bir nokta atışı dokunmuş. Hatta biraz aşağıya bir de sarkmış. iki nokta otuz yedi dolarlara kadar sarkıp tekrar kendisini yukarı atmış. Şu anda uzun vade akümüle alanında sıfır yetmiş sekiz altı sıfır seksen sekiz altı Fibonacci değeri aralığında uzun vadede genelde altcoin'ler bu aralıktan alınır. Tabi altcoin'ler shitcoin değilse, projesi güzelse, geleceği varsa, arkasında bir sistem varsa. Yani shitcoin'lerden bahsetmiyorum. Shit, shitcoin'ler çıktığı fiyatın altına bile düşebilir. Şimdi burada M A C D'de çok net bir şekilde uyumsuzluklar var. R S I'de da çok net bir şekilde uyumsuzluklar var arkadaşlar. Fiyatın buraya yukarı, burada yukarı gitme ihtimali çok yüksek. Dediğim gibi şu anda uzun vade akümüle alanında yukarı doğru giderse üç nokta yirmi yedi dolar ilk hedefi. Hatta şöyle bir hedef için sizlere çekecek olursak dip burası olursa, yani fiyat bir daha daha aşağı iki yirmi sekiz altına düşmezse hedefleri dört doksan, altı elli beş, yedi seksen, dokuz yirmi, on bir, on bir yetmiş, on iki dolar ve on altı buçuk dolara kadar, hatta daha da yukarı bakalım yirmi dolara kadar hedefleri var arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım kendisini değerlendirebilirler. Son olarak bir de Bollinger Bandı'nda kendisine bakalım. Videomuzu bitirelim. Kendisi aynı zamanda Bollinger Bandı da daralmış durumda. Gerçi bütün altcoin'ler bu durumda fiyat aşağı yukarı, genelde Bollinger Bandları daraldığında fiyat aşağıya ya da yukarı sert bir şekilde hareket eder. Şu anda Bollinger Bandı'nın orta pitchfork desteği altında kalmış durumda. Daha aşağıya gitmesi senaryosunda belirtmiş olduğum iki kırk dokuz, iki elli dolar güzel bir destek kendisi için. Sonrasında bir doksan yedi dolar iyi bir destek ve bir de ara bir desteği var daha aşağılarda bir elli ve bir sıfır beş dolar. Ben buralara düşme ihtimalini çok, e, öngörmüyorum B T C'nin çok sert aşağıya gitmediği dünyada. Ama B T C çok sert aşağıya giderse söylediğim rakamlardan da kademe kademe panik yapmadan kaplumbağa misali satın alınabilir arkadaşlar. Öncelikle bizlere ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızdan anlık haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videonun altında bulunan açıklamada Telegram ve Discord linkimiz var. Telegram ve Discord linklerimizden Telegram'ımıza ve Discord'umuza katılabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Unutmayın, plan var, panik yok.